Eşeyli üreyen canlılarda 1-2-3 durumlarından hangileri çeşitliliğe neden olur şeklinde sorumuz. Evet, eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme ve döllenme vardır. Evet, döllenme artı döllenme. Evet, mayoz bölünmede ve döllenme olayları çeşitliliğe neden olur. Buna göre şıklarımızı değerlendirirsek, birincisi mayoz bölünme sırasında homolog kromozomların şansa bağlı olarak kutuplara çekilmesi mayoz bölünmeyle oluşan hücrelerin çeşitliliğini sağlar. Dolayısıyla bu ifade doğru olmuş olur. İkincisi, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki parça değişimi. Evet, bu olayda crossing over'dır ve bu da çeşitliliğe sebep olur. Dolayısıyla bunu da dahil ediyoruz. Üçüncüsü, bir yumurtayı farklı genetik yapıdaki spermlerin dölleme şansının olması. Evet, bu da yine döllemeden dolayı bu da kalıtsal çeşitliliğe sebep olur. Dolayısıyla bunu da alıyoruz. Evet, bizden istenen eşeyli üreyen canlılarda durumlarından hangileri çeşitliliğe neden olur diye sorulduğu için 3'ü de olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Eşeyli üremede K, L, M aşağıdakilerden hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir şeklinde soru. Evet, sırasıyla K, mayoz sonucu oluşan haploid hücre, mayoz sonucu oluşan haploid hücreye gamet denir. L, döllenme sonucu oluşan diploid hücre ise zigottur. M, zigotun mitozla büyümesiyle oluşan yapı, bu da embriyodur. Evet, buna göre şıklarımızı yerleştirirsek gamet, zigot ve embriyo cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki olaylardan hangisinde homolog kromozom ayrılması gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Homolog kromozom ayrılması mayoz bölünmede gerçekleşir. Mayoz bölünmenin anafaz 1 evresinde gerçekleşir. Evet, buna göre mayoz bölünme arayacağız şıklarımızda. A şıkkında planarya'nın rejenerasyonla üremesi bir eşeysiz üremedir ve temelinde mitoz vardır. B. Bakteri bölünmesi ve temelinde yine mitoz bölünme vardır. C. Hidranın tomurcuklanması yine bir eşeysiz üremedir. Temelinde yine mitoz bölünme vardır. D. Kurbağanın yumurta oluşturması. Yumurta oluşturma yani üreme hücreleri mayoz oluşur. Dolayısıyla yumurta da gamettir, üreme hücresidir. Evet, bizden istenen de zaten mayoz bölünme olayıydı. Cevabımız dolayısıyla D şıkkı olur. E şıkkında ise menekşe yaprağından yeni bir menekşe oluşması. Bu da eşeysiz üremedir ve temelinde mitoz vardır. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Eşeyli yolla üreyen bir türde bireyler arasındaki kalıtsal farklılıklarda 1-2-3 olaylarından hangileri etkilidir şeklinde soru. Eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme ve döllenme vardır. Evet, gensel çeşitliliğin ana faktörü bu iki olaydır. Dolayısıyla buna göre baktığımız zaman birincisi homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen alışverişi. Evet, bu bir crossing over olayıdır.
Parça değişimiyle beraber genetik çeşitlilik sağlanır. Dolayısıyla evet, bunu dahil ediyoruz. İkincisi zigotun mitoz bölünmeyle gelişmesi. Mitoz bölünmeyle gelişme bir çeşitliliği sağlayan bir durum değildir. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Üçüncüsü mayozu homolog kromozomların şansa bağlı dağılması. Evet, mayoz bölünmede oluşacak olan gametlerin ya da üreme hücrelerinin çeşitliliğini sağlayan ana faktör bu olaydır ve bundan dolayı kalıtsal farklılıklar neden olur. Daire içerisine alıyoruz. Evet, eşeyli yolla üreyen bir türde bireyler arasındaki kalıtsal farklılıklarda 1 ve 3 etkili olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi eşeyli üremenin canlılara sağladığı yararlardan değildir şeklinde soru. Evet, dolayısıyla eşeysiz üreme burada aranacak durumdur. A şıkkında canlılarda çeşitliliğin artması, evet, eşeyli üremenin faydalarındandır. B, özelliklerin değişmeden döller boyu devam etmesi, evet, bu bir eşeysiz üremedir. Dolayısıyla eşeyli üreme yararlarından değildir diye sorulduğu için cevabımız B şıkkı olmuş olur. Diğer şıkları da değerlendirirsek C, daha dayanıklı bireylerin meydana gelmesi, evet, kalıtsal çeşitlilik sağlandığı için yeni özellikler kazandığından dolayı daha dayanıklı bireyler oluşur. Dolayısıyla eşeyli üremenin yararlarındandır. Yeni gen kombinasyonlarının oluşması, evet, yine eşeyli üremede gerçekleşir. Değişen ortam koşullarına uyum sağlayabilen bireyler oluşması da yine kalıtsal çeşitliliği sağlayan eşeyli üremenin yararlarındandır. Evet, dolayısıyla bizden istenen durum eşeyli üremenin canlılara sağladığı yararlardan değildir istendiği için B şıkkı değildir. Cevabımız da B şıkkı olur. Hayvanlarda görülen 1-2-3 olaylarından hangileri kalıtsal çeşitliliğe neden olur şeklinde soru. Evet, kalıtsal çeşitliliğe neden olan olaylar mayoz bölünme ve döllenme olaylarıdır. Evet, buna göre birincisi sperm yumurta zigot oluşturması bir döllenmedir. Dolayısıyla kalıtsal çeşitliliğe neden olur. Zigot embriyo oluşturması mitoz bölünme olayıdır. Dolayısıyla burada kalıtsal çeşitlilik gerçekleşmez. Üçüncüsü eşey ana hücresinden eşey hücresi oluşması da bir mayoz bölünmedir. Dolayısıyla burada da çeşitlilik olur. Evet, cevabımız bundan dolayı 1-3 yani D şıkkı olur. Eşeyli üreyen canlılarda 1-2-3-4 olaylarından hangi ikisinin birlikte gerçekleşmesi tür içi kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar şeklinde soru. Evet, eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme ve döllenme olayları vardır. Mayoz bölünmede gamet hücreleri diploid yapıdaki hücrenin yarıya düşmesiyle oluşur. Yani şu şekilde ifade edelim. 2N kromozom bir hücre mayoz bölünme geçirdiği zaman N kromozomlu hücreler oluşur. Dolayısıyla ata birey 2N fakat mayozda N yapıda gametler oluşur. Yine bu dişi bir birey diyelim.
Erkek bireyde de aynı şekilde 2N kromozomlu hücre ve N kromozomlu gameti oluşturur. Bu da mayoz bölünme. Daha sonra döllenme dediğimiz olayla, döllenmeyle tekrar iki katına çıkar. Dolayısıyla eşeyli üremede kromozom sayısının sabit kalmasını sağlayan mayoz bölünme ve döllenme olayıdır. Şıklarımıza baktığımız zaman döllenmeyi görüyoruz. Mitoz sağlamaz. Gamet oluşumu mayozu ifade eder. 4'te büyüme de sağlamaz. Dolayısıyla cevabımız 1-3 olur. Bundan dolayı B şıkkı olur. Aşağıda verilen üreme şekillerinden hangisinin sonucunda oluşan bireylerin farklı ortamlara uyum sağlama şansı diğerlerine göre daha azdır şeklinde sorulmuş. Evet, eşeyli üreme farklı ortamlara uyum sağlama şansını artırırken eşeysiz üreme evet bu şansı azaltır. Dolayısıyla biz şıklarımızda eşeysiz üremeyi arayacağız. Buna göre A şıkkında bakterilerde bölünerek üreme bir eşeysiz üremedir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Diğerlerini de değerlendirirsek B. Hermafrodit bireylerde yabancı döllenme ile üreme bir eşeyli üremedir. Hermafrodit de olsa yabancı döllerle ürediği için daha fazla kalıtsal özellik ortaya çıkar. C. Hermafrodit bireylerde kendi kendine dölleme ile üreme, bu da bir eşeyli üremedir. Her ne kadar bireyin kendi üreme hücrelerini kendisini döllese de bir eşeyli üreme olduğu için az da olsa kalıtsal çeşitlilik vardır ve farklı ortamlara uyum adaptasyonu sağlar. Evet, D şıkkında kamçı kuyruklu kertenkelede partenogenez ile üreme, bu da bir eşeyli üreme şeklidir. Dolayısıyla burada da kalıtsal çeşitlilik vardır. E. Bal arılarında eşeyli üreme, zaten burada eşeyli üreme olduğu belirtilmiş. Bu da sağlar. Dolayısıyla evet, farklı ortamlara uyum sağlama şansı diğerlerine göre daha azdır diye sorulduğundan dolayı cevabımız A şıkkı olur. Canlılarda eşeyli üreme 1-2-3 olaylarından hangileriyle sağlanır şeklinde soru. Evet, birincisi rejenerasyon bir yenilenmedir, tamirdir. Bu bir aynı zamanda üreme şekillerinden eşeysiz üremedir. Dolayısıyla eşeyli üremeye de rejenerasyon sağlanmaz. İkincisi tomurcuklanma. Tomurcuklanma da yine bir eşeysiz üreme şeklidir. Eşeyli üremeyle gerçekleşmez. Evet, mayoz bölünme. Evet, mayoz bölünmenin eşeyli üremenin temelini oluşturur. Dolayısıyla buradan mayoz bölünmeyi dahil ediyoruz. Evet, olayların hangileriyle sağlanır diye sorulduğu için eşeyli üreme mayozla sağlandığından cevabımız yalnız 3, B şıkkı olur. Doğadaki pek çok canlı, bitkiler, omurgasız ve omurgalı hayvanlar eşeyli üreme ile çoğalmaktadır. Hermafrodit olan solucanlar bile kendi kendilerini döllemeyerek eşeyli üremeyi tercih etmektedirler.
Eşeyli üremenin canlılar tarafından tercih edilmesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuştur. Evet, sırasıyla şıklarımızı değerlendirirsek A şıkkı eşeyli üremenin eşeysiz üremeye göre daha az zaman alması, tam tersi eşeysiz üreme daha az zaman alır. Bu ifade yanlış. Eliyoruz. B. Eşeyli üreme ile oluşan yavruların daha hızlı gelişmesi. Mitoz bölünme daha hızlı olduğu için eşeysiz üremenin temelinde de mitoz olduğundan daha hızlı yavru oluşumu mitozda yani eşeysiz üremede olur. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olur. C. Eşeysiz üremenin mitoz bölünme ile gerçekleşiyor olması, eşeysiz üremenin mitoz bölünme ile gerçekleşiyor olması eşeyli üremenin tercih sebebi olarak değerlendirilmez. Eşeyli üreme ile tek seferde daha fazla birey meydana geliyor olması, eşeysiz üremede de daha fazla birey oluşumu gerçekleşir. Bu da yanlış olur. Eşeyli üreme ile çeşitliliğin artması ve çevre şartlarına daha dayanıklı bireylerin oluşması, evet, eşeyli üremenin tercih edilmesinin temel sebebi budur. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde omurgalı bir hayvanda gerçekleşen eşeyli üreme verilmiştir. Numaralandırılan olayların hangilerinde kalıtsal çeşitlilik meydana gelir şeklinde soru. Evet, eşeyli üremede kalıtsal çeşitliliği sağlayan olay mayoz bölünme ve döllenmedir. Dolayısıyla şıklarımızda veya işte rakamlı yerlerdeki mayoz bölünme ve döllenmelere dikkat edeceğiz. Evet, dişi birey omurgalılarda diploid yapıdadır ve burada sperm ve yumurtalar haploid yapıda. Dolayısıyla 1 ve 2 nolu olaylarda mayoz bölünme olduğu görülmekte. 3 nolu olayda da zigot 2N kromozomludur. Dolayısıyla buradan döllenmenin olduğu görülüyor. Ve 4 nolu olayda ise zigotun ergin birey oluşması tamamen mitozla gerçekleşir. Dolayısıyla bizden kalıtsal çeşitlilik meydana gelir diye sorulduğundan dolayı mayoz ve döllenme olarak belirtmiştik. Dolayısıyla 1, 2 ve 3'te kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.